Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu kısa videoda size e, bir resmi veya bir fotoğrafı vektör tabanlı, vektörel hale nasıl getirebiliyoruz onu anlatmak istiyorum. Diyelim internet üzerinden e, çalışıyorsunuz. Bir e, tasarım veya bir sunum hazırladınız. Şu araçların herhangi bir tanesini kullanarak veya e, bir görsel indirdiniz. E, yine bu araçlardan herhangi bir tanesinden e, internet üzerinden veya bilgisayarınızda hazır olan bir görsel var diyelim. Bu görselleri piksel tabanlıdan vektörel tabanlıya çevirmek istiyorsunuz. Piksel tabanlı dediğimiz kavram nedir? Mesela e, ekranda görüldüğü gibi piksel tabanlı e, günümüzde var olan çözünürlüğü biraz daha düşük ve göze hoş gelmeyen, birazcık daha yakınlaştırdığımızda bozulan resimlere genel olarak verilen isim. Mesela sol tarafta bir vektör taba, e, piksel tabanlı resmim var. Bunu yakınlaştırdığımda bozulma piksel hale geliyorsa buna piksel tabanlı deniyoruz. Bunun için ben Adobe Illustrator yazılımını kullanacağım. Adobe Illustrator'da internet üzerinden herhangi bir şekilde ulaşabilirsiniz. Tabii vektör tabanlı yapmak için bazı online araçlar var. Mesela Vector Magic gibi araçlar var. Bunları da yine kullanabilirsiniz. Ben mesela bilgisayarımda var olan bir tane logom var ve ben bu logoma yaklaştırdığımda böyle bozulma oluyor. İşte tam anlamıyla görüntü kalitesi biraz düşüyor gibi. Bunu vektör tabanlı hale getireceğim. Bunu sürükleyip Adobe Illustrator programıma atıyorum öncelikle. Tabii Adobe Illustrator programını kullanmak için e, bazı bilgiye ihtiyacınız olabilir. E, kısa yol tuşları vesaire ama çok da önemli değil bunlar. Resmi sürükleyip bırak yaptığınızda direkt resim buraya gelecektir. Veya dosya aç kısmından da resminizi Illustrator'a ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu anda benim resmimi Adobe Illustrator yazılımına ekledim. Resmimizi Adobe Illustrator'a attıktan sonra e, eğer kullandığınız e, yazılım dili İngilizce ise, yani Illustrator İngilizce kullanıyorsanız Windows menüsünden Image Trace kısmına tıklıyorsunuz. Ama benim kullandığım Adobe Illustrator Türkçe. Resmime tıklıyorum. Pencere kısmına geliyorum. Görüntü izlemeye geliyorum. Ee, burada eğer bu seçili değilse, yani şu şekilde pasif haldeyse resmimize tıklamanız yeterli. Burada siyah beyaz mı yoksa renk olarak mı değiştirmek istiyorsunuz onu soruyor. Bu ayarı yapmanız yeterli. Renk olarak seçiyorum. Şöyle biraz yakınlaştırayım ki farkı görelim. Daha sonra her şey tamamsa izle diyorum. Tamam butonuna tıklıyorum. Beni şöyle bir yaklaşık on on beş saniye bekletiyor. Evet, biraz bekledikten sonra piksel tabanlı olan görselimi gördüğünüz gibi vektör tabanlı bir görsel haline getiriyor. Ben bunu çok güzel bir şekilde istediğim yerde kullanabilirim. Dosya menüsünden e, dışa aktar diyerek burada e, dışa farklı aktar özelliğini kullanarak resmimi işte P N G, e, JPEG veya AutoCAD tarzında, istediğim tarzda ve e, bunu logolarınızda, fotoğraflarınızda, görsellerinizde kullanabilirsiniz. Tabi her görseli çevirmez, çevirecek diye e, bir şey yok ama Adobe'un birçok yazılımı genel olarak bunu yapıyor. E, Adobe'un bazı programlarında bu özellik var. Ben e, kendi logom üzerine denemek istedim. Umarım sizin de işinize yaramıştır. Ben herkese iyi çalışmalar diliyorum.